Howard boş ver. Howard yine olmadı. Yapmanı ben söyledim.
Şimdi ne yapacaksın?
Yürü çıkalım hadi.
O deli serbestçe dolaşıyor, dilediğince dolaşıyor, vurup öldürüyor, bir şey yapmıyorsun ona.
Sakin ol dostum. Şire sakin ol diyorum. Yatıştırıcı verin.
Seyrediyorsun o kadar, değil mi?
Yatıştırıcı verin.
İhtiyacım yok yatıştırıcıya falan.
Demiyor.
Jen bu konuyla ilgilenmiyor.
Verdiğiniz bilgi çok önemli olabilir. Yardımlarınıza teşekkürler.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Başka sorunuz yok mu?
Hayır.
Ama
Eğer olursa sizi ararız.
bir şey bulursanız...
Ben dedektif Raiş.
Ha. Bu erkek arkadaş.
Peki ya diğerleri var? Tam hisiyle yanıp tutuşuyordur. Aklı sıra, aklı sıra adaletin yerine gelmediğini düşünüyor. Bu yüzden şehri suçluyor.
Howard, Howard boş ver. Howard yine olmadı. Yapmanı ben...
Geldiniz değil mi?
Hayır, ateş edilme konusuyla ilgili. Ama deli olduğunu bilmiyoruz.
Yaralananlar öldü mü haberlerde söylemedi de.
Dün gece ateş edildiğini bildirmiştiniz. İkiniz de burada mıydınız yoksa...
Öcünü de parktakilere ateş açarak alıyor.
Bunu bilemezsin ki.
Hiçbir şey yapmayıp tehlikeyi göze alabilir misin ha? O psikopat şimdi de telaşlandı.